Merhaba, bugün sizinle kanser hastaları ve kanserden kurtulanlarda egzersizin bağışıklık sistemini nasıl etkilediğini inceleyen çok önemli bir bilimsel derlemeye yakından bakacağız. Kaynağımız Estela S. Oliveira ve ekibinin bir çalışması Journal of Sports Science and Medicine dergisinde yayınlanmış. 2025 tarihli cilt 24, başlığı da Effect of Exercise on Immune System Markers in Cancer Patients and Survivors, A Systematic Review. Yani egzersizin kanser hastaları ve kurtulanlarda bağışıklık sistemi belirteçleri üzerindeki etkisi, sistematik bir derleme. Amacımız da bu derlemedeki ana bulguları, yani farklı egzersizlerin bağışıklık hücrelerine etkilerini sizin için özetlemek. Şöyle bir bakalım egzersiz ve bağışıklık ilişkisi ne kadar netleşmiş. Hadi başlayalım. Şimdi bu derleme bildiğimiz büyük veri tabanlarını işte PubMed, Web of Science gibi taramış. Neye bakmışlar? Egzersizin bağışıklık hücrelerini nasıl etkilediğini, hani şu rastgele kontrollü çalışmalar dediğimiz RCT'leri bir araya getirmiş.
Aynen öyle. Yani katılımcıları rastgele ya egzersiz grubuna ya da kontrol grubuna atıyorlar. Değil mi? Daha güvenilir sonuç için.
Evet, tam olarak o.
Toplamda 996 kanser hastası ya da işte kanseri atlatmış kişi dahil edilmiş bu 20 çalışmaya. Odak noktası da şey olmuş, egzersizin hem doğuştan gelen bağışıklık hücreleri, hani NK hücreleri gibi, hem de adaptif bağışıklık dediğimiz T hücreleri gibi daha özelleşmiş hücreler üzerindeki etkileri.
Peki sonuçlar ne diyor? İşte burası biraz ilginçleşiyor sanki.
Evet, biraz öyle. Derlemeye alınan 20 çalışmanın 8'inde farklı egzersiz türlerinin aerobik, direnç, karma, hatta yoga gibi zihin-beden egzersizlerinin bağışıklık üzerinde olumlu etkileri görülmüş.
Hı. NK hücre aktivitesinde artış, bazı beyaz kan hücrelerinde iyileşmeler, immünoglobulin A gibi belirteçlerde artışlar falan rapor edilmiş.
Evet, bu kulağa oldukça umut verici geliyor tabii. Ama işin bir de aması var. Bu olumlu etkiler incelenen her egzersiz türünde ya da ölçülen her bağışıklık hücresinde tutarlı bir şekilde ortaya çıkmamış.
Yani şu egzersizi yapın bağışıklığınız kesin güçlenir diyemiyoruz bu verilere bakarak, öyle mi?
Maalesef o kadar net değil durum. Üstelik bir de çalışmaların kendi kalitesi meselesi var, metodolojik kalite yani. Bu da önemli bir faktör.
Ha evet, güvenilirlik açısından ne bulmuşlar o konuda?
Şöyle standart bir araç kullanmışlar, Risk of Bias 2 diye geçiyor, çalışmaların yöntemlerini değerlendirmek için. Ve görmüşler ki çalışmaların sadece %35'i düşük riskli, yani metodolojisi oldukça sağlam.
Geri kalanı?
Geri kalanın önemli bir kısmı, %45'i yüksek riskli olarak sınıflandırılmış. Bu da demek oluyor ki o çalışmalarda yöntemsel bazı kusurlar var.
Ne gibi kusurlar mesela?
Genellikle katılımcıların Gruplara atanmasındaki rastgelelik süreciyle ilgili ya da katılımcıların egzersiz programına ne kadar sadık kaldığıyla ilgili sorunlar olabiliyor. Bu da tabii sonuçların yorumlanmasını biraz zorlaştırıyor.
Anladım. Yani bulgular var ama ne kadar güvenilir oldukları biraz şüpheli bazı çalışmalarda. Peki egzersiz tiplerine göre bir fark var mıydı? Hani aerobik mi, ağırlık çalışmak mı, yoga mı?
Ondan da bakılmış tabii. Mesela aerobik egzersiz, yani koşu, bisiklet gibi, incelenen 8 çalışmanın 3 tanesinde NK hücre aktivitesini ve bazı diğer bağışıklık göstergelerini arttırdığı görülmüş ama diğer 5'inde belirgin bir etki yok.
Peki direnç egzersizi, ağırlık kaldırma falan?
Direnç egzersizi içeren 3 çalışma varmış, onlar da gruplar arasında anlamlı bir fark bildirilmemiş. Karma egzersiz programları uygulanan 7 çalışma var, onlarda da sonuçlar yine karışık. Bazılarında trombosit sayısı, lökosit gibi şeylerde iyileşmeler var ama bazılarında yok.
Peki ya şu zihin beden egzersizleri? Tai chi, yoga gibi son zamanlarda çok popüler.
Evet, onlara da bakılmış. 4 çalışma var bu türde. Özellikle Tai Chi ve yoga yapılan bazı çalışmalarda NK hücre yüzdesi, beyaz kan hücresi sayıları gibi bazı değerlerde iyileşmeler gözlenmiş. Hatta bir Tai Chi çalışmasında Liu ve arkadaşlarının yaptığı spesifik bağışıklık belirteçlerinde olumlu sonuçlar rapor edilmiş.
Yani orada da yine kesin bir şey söylemek zor ama bazı olumlu sinyaller var diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Özetle net bir kazanan egzersiz türü yok gibi görünüyor bu derlemeye göre.
Peki neden bu kadar değişken sonuçlar çıkıyor?
İşte bu çok önemli bir soru. Bunun arkasında pek çok faktör olabilir. Mesela incelenen kanser türü farklı olabilir. Egzersizin ne zaman yapıldığı çok kritik. Tedavi öncesi mi, kemoterapi sırasında mı, tedavi bittikten sonra mı? Çünkü biliyorsunuz kemoterapi gibi tedaviler zaten bağışıklık sistemini baskılayabiliyor.
Doğru, doğru.
Sonra hangi bağışıklık hücresinin ölçüldüğü önemli. Katılımcıların yaşı, egzersizin süresi, yoğunluğu, denetimli olup olmadığı bunların hepsi sonuçları etkilemiş olabilir. Yani bağışıklık sistemi çok karmaşık bir yapı. Egzersizin etkisi de kişiden kişiye, durumdan duruma epey değişiyor anlaşılan.
Peki tüm bu detayları konuştuktan sonra bizi dinleyen, belki de kendisi veya bir yakını bu süreçten geçen kişiler için ana mesaj ne olmalı? Ne anlamalıyız bu derlemeden?
Sanırım ana mesaj ihtiyatlı bir iyimserlik olabilir. Yani evet, egzersizin potansiyel faydaları olduğuna dair umut veren işaretler var, özellikle aerobik ve zihin beden egzersizleri tarafında. Ama mevcut kanıtlar henüz dağınık ve bazı çalışmaların dediğimiz gibi metodolojik zayıflıkları var.
Ama
Kesin ve net önerilerde bulunmak için daha fazla, daha yüksek kaliteli, farklı hasta gruplarını da içeren çalışmalara ihtiyaç duyulduğu çok açık. Yani bu derleme aslında egzersizin potansiyelini gösterirken bir yandan da bu alandaki bilgi boşluklarını ve tutarsızlıkları da güçlü bir şekilde vurguluyor.
O zaman bu durum bizi şu kritik soruya getiriyor aslında. Egzersizin bağışıklık üzerindeki o anlık, belki geçici etkileri var, bir de uzun vadeli adaptasyonları olabilir. Bu denge nasıl kurulacak?
Tam olarak bu. Yani egzersiz, bağışıklık sistemini aşırı yormadan faydalarını en üst düzeye çıkaracak şekilde spesifik kanser tedavileriyle en uygun zamanda nasıl birleştirilebilir? Hangi hastaya hangi dönemde ne tür, ne yoğunlukta bir egzersiz reçete edilmeli? Bunlar gerçekten de gelecekteki araştırmaların odaklanması gereken çok önemli sorular.
Üzerinde düşünülmesi gereken gerçekten heyecan verici bir araştırma alanı. Eğer bu incelediğimiz Oliveira ve arkadaşlarının derlemesi ilginizi çektiyse, hani biz burada özetledik ama daha derinine inmek isterseniz,
Kesinlikle orijinal makaleye bakmalarını tavsiye ederim.
evet, Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanan orijinal makaleyi okumanızı öneririz. Metodolojiyi, detaylı bulguları orada görebilirsiniz. Bu tür bilimsel incelemelerden, analizlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın diyelim. Bir sonraki detaylı analizimizde görüşmek üzere.